Amerika'nın haline daha yakından bakalım şimdi. Vaka sayısı 600 bine, ölü sayısı ise 23 bine yaklaştı. Başkan Trump sağ kolu tarafından geç kalmakla suçlandı. Hükümetin söz verdiği 500'er dolarlık çocuk yardımı hesaplara yatmaya başladı.
I'm seeing young patients, old patients,
Genç hastaları, yaşlı hastaları, inanılmaz derecede hasta olan her yaş aralığındaki insanları görüyorum.
here it now.
Süper gücün süper fakirlerinin tedavi gördüğü Mount Sinai Queens Hastanesi'nden dün de onlarca ceset çıktı. Hepsi de feribotlarla kimsesizler mezarlığına, Hart Adası'na yollandı. Amerika'da siyahiler ve Latinler iki kat fazla ölmeye devam etti. Vaka sayısı 600 bine, hayatını kaybedenlerse 23 bine yaklaştı. Bilanço katlanırken Beyaz Saray'da kavga başladı. Korona operasyonlarının başındaki isim Trump'ı geç kalmakla suçladı. Başkan da dolaylı yoldan Doktor Fauci'yi kovmakla tehdit etti. Siyaset kazanı kaynarken kumdan kaleye dönen New York'ta ölü sayısı 9385'i geride bıraktı.
The terrible news,
Yine korkunç bir rakam. 758 hayatın kaybedildiğini görüyorsunuz.
58.
Başkanın söz verdiği her çocuğa 500 dolarlık ödeme hesaplara yatmaya başladı. Milyonlarca kişinin işsiz kaldığı ülkede zenginler korona korkusu yüzünden özel jet sırasına girdi. 600 liralık özel maske satışları da patlama yaptı.